Anadolu'm, Anadolu'm. Bülbül güle aşık olmuş. Anadolu'm, güzel yurdum. Dört bir yanın cennet olmuş. Anadolu'm, güzel yurdum, güzel yurdum. Edirne'den Kars'a kadar meyvesiyle bahçe bağlar. Kemal Atatürk'ümüz var. Anadolu'm, güzel yurdum. Edirne'den Kars'a kadar Kemal Atatürk'ümüz var. Yazın, yazın güneşi tutuşur, keklik turacın ötüşür. Türlü hububat yetişir Anadolu'm, güzel yurdum, güzel yurdum, Anadolu'm. Gavur dağının eteğinden, Çukurova yatağından, balı taşar peteğinden, Anadolu'm, güzel yurdum, balı taşar peteğinden. Baharda papatya açar, kokusun dengine saçar. Göçmen kuşu yüksek uçar, Anadolu'm, güzel yurdum, göçmen kuşu yüksek uçar. Bu vuslati, bu vuslati aşık sana, sevdan ile bağlı sana. Feda olsun, feda olsun kanım sana Anadolu'm, güzel yurdum, feda olsun kanım sana. Bu vuslati aşık sana, sevdan ile bağlı sana. Anadolu'm, Anadolu'm, güzel yurdum. Şair, Aşık Vuslati, Mehmet Kırpul.